Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün popiti kalıp olarak kullanacağız. İçine önce fındık dolduracağız ve sonra çikolatayı eritip koyacağız. Sonra buzdolabına koyacağız. Birkaç böyle dinlenecek. Ee, ondan sonra da e, sonra yiyebiliriz. Hadi başlayalım mı? Şimdi başlıyoruz. Bir tane önce morlardan başlıyorum. Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi yaptık. Merhabalar. Şimdi böyle pıtırcıkları biraz kalmasın diye vuruyoruz. Tamam. Bitti. Şimdi bunu buzdolaba koyuyoruz. Evet. Birkaç süre bekledik. Şimdi yap çıkartacağız. Belki bunları arkadaşlarınız annesi gelince kahvenin yanında koyabilirsiniz. Ya da kendiniz yiyebilirsiniz. Çıkartıyorum şimdi. Biraz zorlanacağız. Ama